İkinci bölüm koordinat sistemine başlayalım. Şimdi arkadaşlar koordinat sisteminde biz x eksenine ve y eksenine baktıktan sonra şu gördüğüm bölge birinci bölge, burası ikinci bölge, bu kısım üçüncü bölge, burası dördüncü bölgedir. 0, 0 noktasına ne gelecektir arkadaşlar? Orijin. Birinci bölgede bak x de artı y de artı. İkinci bölgede x eksi y artı. Üçüncü bölgede ikisi de eksi. Dördüncü bölgede x artı y eksidir diyeceğiz. Bizim için başlangıç noktası sıfırdır. Bak mesela örnek 1'e bakarsan ne gelir? Aşağıdaki koordinat sistemine yerleştirin demiş bizlere. Yerleştirirsek bak A noktası 1'e 3'müş. X'i 1, Y'si 3. Şuraya 1, 3 dedim. Birleştirirsen şurası A noktası geldi. B'si eksi 2, Y'ye 4 gelecekmiş. Eksi 2'ye 4 noktası B noktası oldu. C noktası eksi 3'e 4'müş. O zaman şu gördüğün yer C noktası geldi. D'si 3'e eksi 3'müş. Şurası 3 birim, eksi 3 birim de burası. Birleştirirsen şurası D noktası oldu. E'ye eksi 3'e 1 noktası, eksi 3 x ekseninde 1 de y ekseninde birleştirirsen bu kısım E noktası gelir. F de eksi 2 eksi 1. Eksi 1 aşağıda olduğu için eksi 2 eksi 1 noktası da burası gelmiş olur. Şimdi bir nokta x ekseni üzerindeyse atıyorum bir nokta x ekseni üzerindeyse x'i var y'si sıfırdır. Başka bir nokta y ekseni üzerindeyse x'i 0 y'si var demektir. X ekseni üzerinde olanlara x, y ekseni üzerinde olanlara y demiş. Bak y'si 0 olduğu için x ekseni üzerinde. X'i 0 olduğu için y ekseni üzerinde. Yine bak y'si 0 olduğu için x ekseni üzerinde. X'i 0 olduğu için y ekseni üzerinde. X'i 0 olduğu için y ekseni üzerinde. Y'si 0 olduğu için x ekseni üzerinde. Y'si 0 olduğu için x ekseni üzerinde. Yine y'si 0 olduğu için x ekseni üzerinde. X'i 0 olduğu için y ekseni üzerindedir. Soru 3. Aşağıdaki verilen noktaların koordinat sistemine yerleştirin demiş. Biraz önce yerleştirmiştik. Bir daha yerleştirelim beraber. A noktası 2'ye 0, x ekseni üzerinde olduğu zaman burası. B noktası x'i 0, y'si 4. X'i 0, y'si 4 ise B burada geldi bak. C noktası x'i eksi 3, y'si 0'mış. D'ye bakarsan x'i 0, y'si eksi 1 geldi. E'si x'i 4, y'si 0 geldi. Yani x ekseni üzerinde. F'ye x'e 0 verince y'si 1 gelecekmiş. O zaman burası F noktası gelir. G noktası x'i 0, y'si eksi 3 gelecektir. Burası G geldi. H noktası x'i eksi 2, y'si 0 ise burası da H'dir. X ekseninde üzerinde mi y ekseni üzerinde mi diye soruyor aslında. 4'e bakarsan bu nokta x ekseni üzerinde ise her zaman y'si 0 gelecekti. K eksi 2 eşittir 0 ise K eşittir 2'dir. 5'e bakalım. Noktası y ekseni üzerinde ise x her zaman 0 gelecekti. O zaman m artı 4 eşittir 0 ise m ne geliyor bak buradan? Eksi 4.
Bu noktanın orijin olduğunu söylüyor. Orijin ise x de 0 gelmeli, y de 0 gelmeli. A eksi 3'ü 0 eşitlersem A 3 gelir. B artı 1'i 0 eşitlersem B de eksi 1 gelir. A artı B istiyor. 3 eksi 1'den 2'dir cevap. Soru 7'ye bakalım. Hangi bölgede olduğunu söyleyelim. Şimdi buraya çizelim. Birinci bölgede ikisi de artı. İkinci bölgede x eksi y artı. Üçüncü bölgede ikisi de eksi. Dördüncü bölgede x artı y eksidir. Şimdi sırayla bakarsak x'in eksi y'nin artı olduğu bölge ikinci bölge. X'in artı y'nin eksi olduğu bölge dördüncü bölge. İkisinin artı olduğu bölge birinci bölge. İkisinin eksi olduğu bölge ise üçüncü bölgedir. X'in eksi y'nin artı olduğu bölge yine ikinci bölge. İkisinin artı olduğu bölge birinci bölge. İkisinin eksi olduğu bölge, şuraya 1 yazalım, üçüncü bölge. X'in artı y'nin eksi olduğu bölge ise dördüncü bölgedir. Soru 8. Aşağıdaki 3 noktalara verilen doğru parçaların dik koordinat düzleminde çizin demiş. Hemen çizelim. Önce A'ya bakalım. Eksi 2'ye, eksi 2'ye 1. A noktası şurada arkadaşlar. B'si 2'ye 4 geldi. Doğru parçalarını çiz dediği için bak şurası AB doğru parçası geldi. Kırmızıyla gösterdim o. Değiştirelim. B'ye bakalım. Eksi 1'e eksi 3. Eksi 1'e eksi 3 arkadaşlar baktığın zaman şurası M noktası geldi. 2'ye eksi 3. 2'ye eksi 3 de arkadaşlar. X'i 2 birim, y'si 3 birim. Şurası eksi 3'tü. N noktası geldi. Birleştirirsem bu şekil gelir. P'ye bakalım. 1'e eksi 2, x'i 1, y'si eksi 2'ye bakarsan şurası P noktası gelir. X'i 1, y'si eksi 5 demiş. Eksi 5 şurası. Şurası da R noktası. Birleştirirsem bak bu turuncu doğru parçası gelecektir. Eksi 3 eksi 3, x'in eksi 3, y'nin de eksi 3 olduğu doğru nokta, pardon şurası. X'in 2, y'nin eksi 3 olduğu nokta burası. Birleştirirsen şu mavi çizgi gelir. Soru 9'a bakalım. Aşağıdaki birim kareli zeminde O noktası 0, 0 noktası olduğuna göre ABCD'nin koordinatlarını istiyor. O zaman biz de çizelim hemen. Burası orijinse birleştiriyorum. Koordinat eksenini yazdım. Pardon, hemen düzeltelim. Koordinat eksenini çizdim. X ekseni, Y ekseni. Sırayla yazalım. A'ya bakarsan X'ten 2 birim, pardon 3 birim sağa gitmiş. Y'den 1, 2, 3, 4 birim yukarı çıkmış. Demek X'i 3, Y'si 4'tür diyeceğiz. Şimdi B'ye bakarsan X ekseninde sola doğru ne kadar gitmiş? 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim gitmiş. Demek ki X'i eksi 6. Y ekseninde 1, 2 birim yukarı çıkmış. Demek ki eksi 6'ya 2 gelecektir.
C'ye bak, 1, 2, 3 birim sola gittiği için eksi 3. 2 birim aşağı inmiş eksi 2. Eksi 3'e eksi 2 gelir. D'ye bakarsam da 2 birim sağa 2 birim aşağı indiği için artı 2'ye eksi 2. Soru 10. Birim kareli zemin üzerinde A noktasının koordinatları 3'e 2'ymiş. Şimdi A'nın koordinatları x'i 3, y'si 2 birimse biz x ve y eksenini çizelim şimdi. X'in 3 birim olması demek 3 birim sağa gitmiş aslında. 3 birim sağa gitmiş hali buysa demek ki y ekseni buradan geçecektir. Y'sinin 2 olmasının sebebi 2 birim yukarı çıkmıştır. Demek ki y'si de şu şekil gelecek. Burası, özür dilerim, x'i. X ekseni, y ekseni. Bak 3 birime 2 birim. Artık x ve y eksenini oluşturduğuma göre hepsinin koordinatlarını bulabilirim. M'nin koordinata bakarsam 1, 2 birim sağa gitmiş. 1, 2, 3, 4, 5 birim yukarı gitmiş. E'nin koordinatlarına bakarsam 1, 2, 3, 4 birim sola gitmiş. 2 birim yukarı gitmiş. T'ye bakarsam 2 birim sola, 3 birim aşağı inmiş. Eksi 2'ye eksi 3. N'ye bakarsam 1, 2, 3, 4, 5 birim sağa gitmiş. 3 birim aşağı inmiş. 11'e bakalım. Aşağıda koordinatlarına verilen noktaların x eksenine olan uzaklıkları kaç birimdir demiş. Ben burada somut olarak göstereyim. Şimdi buraya x ekseni ve y eksenini çizdim. Atıyorum bir A noktası aldım. 2'ye 5 noktası diye. X'i 2, y'sini 5 aldım. Bak bu noktanın x ekseni olan uzaklığı ne geliyor? Bak 5 birim geliyor. Yani aslında y'den geliyor. Veya başka bir nokta alayım. 2'ye eksi 3 dedim. 2'ye eksi 3 alırsan o da şu nokta mı geldi? Sen bunun x ekseni olan uzaklığını aldığın zaman yine ne geliyor? Bak eksi 3 birim demezsin de 3 birim gelir. Kısacası bir noktanın x eksenine olan uzaklığını diyorsa aslında y'nin mutlak değeri gelmiş oluyor. Uzaklık çünkü negatif gelemez. O zaman 2'ye 4 noktasının x'e olan uzaklığı kaç birim gelecek? 4. B'de yine ne gelecektir? 4. Bak y'ye bakacaksın direkt. C'de 2 gelir. D'de 5 gelir. E'de 3 gelir. F'de ise 1 gelir. Soru 12. Bu sefer de y eksenine olan uzaklıklarını istemiş benden. Bir nokta aldım. Eksi 2'ye eksi 3 dedim. X'i eksi 2, y'si eksi 3. Birleştirdiğin zaman bu noktanın y'ye olan uzaklığı bak ne kadar geliyor? 2 birim geliyor. Yani x'e bakacaksın. O zaman A'ya bakalım. Y'ye olan uzaklığı 2 birim. Y'ye olan uzaklığı 2 birim. Y'ye olan uzaklığı kaç birim geliyor? Bak 4. Y'ye olan uzaklığı 5 birim. Y'ye olan uzaklığı 1 birim. Y'ye olan uzaklığı 3 birim geliyor.
Soru 13. Eksenler üzerinde olmayan bu noktanın x eksenine olan uzaklığı 5 birim olduğuna göre. Şimdi x eksenine olan uzaklığından bahsediyorsa yani şunu alacaksın, değil mi? O zaman sadece şurayı alacaksın x eksenine olan uzaklığı deyince. Şimdi 4 eksi a 5 de olabilir. Dikkat et. 4 eksi a eksi 5 de olabilir. Çünkü bunun y'si eksi 5 olduğu zaman da bunun x ekseni olan uzaklığı yine 5 birim gelir. Bunun a'yı çekersem bunu buraya bunu buraya atarsam eksi 1 eşittir a gelir. Eksi 5'i buraya attım. Eksi a'yı buraya attım. A buradan böyle 9 gelebilir. Ama a'ya eksi 1 verdiğin takdirde burası 0 gelir. Bu aynı zamanda y ekseni üzerinde olmuş olur. Ama eksenler üzerinde olmayacağını söylemişti. Bu yüzden bu olamaz. Demek ki a 9'muş. A'ya 9 verirsem şurası 10, burası eksi 5 gelmiş oldu. Bu noktanın y ekseni olan uzaklığını istiyor. O zaman x'i almalıyım. Cevap 10 gelir. 14'e bakalım. 3. bölgedeki bu noktanın 3. bölgedeki 3a 2a eksi 12 noktasının x eksenine olan uzaklığı y eksenine olan uzaklığına eşit olduğuna göre L noktasının apsisi ve ordinatının toplamı kaçtır? Şimdi x eksenine olan uzaklığı deyince bunu alacağım. Tabi mutlak değerini alacaksın demiştim. 2a eksi 12 neye eşittir? Mutlak değer 3a'ya, yani y eksenine olan uzaklığına. İki mutlak değer birbirine eşitse o zaman 2a eksi 12 ya 3a'ya eşit olmalı. 2a eksi 12 ya da eksi 3a eşit olmalı. Şimdi ben bunu buraya gönderirsem eksi 12 eşittir a'dan, a'nın eksi 12 olduğuna karar veririz. Bunu bu tarafa atarsam 5a eşittir 12 ise a'nın buradan 12 bölü 15 olmasına karar veririz. 5 olduğunda karar veririz. Ama 3. bölgede diyor ikisinin de eksi gelmesi lazım. 12 bölü 5 burayı eksi yapmaz. Demek ki a yerine eksi 12 yazmalıymışım. A yerine eksi 12 yazarsam L noktasının koordinatları eksi 36'ya, eksi 12 koyarsam eksi 24, eksi 12 daha eksi 36 geldi. Koordinatları toplamını istiyor. Eksi 72 gelir. Soru 15. Köşe koordinatlarını vermiş. Bu üçgenin koordinat sistemini çizip alanını bulmamı istiyor. Hemen çizelim. A'sı eksi 1, B, Y'si 2 pardon. Şurası A noktası geldi. B noktası x'i 3, Y'si 2. Şurası B noktası geldi. C noktası 0'a 4. Demek ki o da burası gelir. ABC üçgenini çizdikten sonra şu üçgenin alanını istiyorsam üçgenin alanı nedir? Taban çarpı yükseklik bölü 2. Taban kaç birim gelir? 1, 2, 3, 4. Taban 4. Yükseklik 2 birim geldi. Taban çarpı yükseklik bölü 2'den cevap ne geliyor bak? 4.
Soru 16. Köşe koordinatları bu paralel kenarın aşağıdaki koordinat sistemini çizip paralel kenar alanını istiyor. Hadi çizelim. X'i eksi 3, y'si eksi 1, şurası A noktası geldi. X'i 1, y'si eksi 1, burası B noktası geldi. X'i eksi 2, y'si 2. Şurası C noktası geldi. 2'ye 2, şurası da D noktası geldi. Ben bunu birleştirirsem şöyle bir paralel kenar çıktı. Şimdi bu paralel kenarın alanını nasıl bulurum? İstersen şunu yapabilirsin. Şimdi şuranın alanını bulacaksın ya. Şöyle karalayayım. Paralel kenarın alanı nedir? Normalde hani 2'ye bölersen 2 tane üçgenden oluşur. Normalde üçgen alanı taban çarpı yükseklik bölü 2 ya. O zaman direkt paralel kenar alanı taban çarpı yükseklik diyebilirsin. Tamam mı? Taban kaç birim? Hemen hesaplayalım. 1, 2, 3, 4. Taban 4 birim. Yükseklikte dışarıdan çizdiğin zaman 3 birim midir? 4 çarpı 3'ten cevap ne gelecekmiş? Bak 12. 17'ye bakalım. Köşe koordinatları verilen ABC üçgeni aşağıdaki koordinat sisteminde gösterildiğinde AB kenarı x eksenine paralel olmaktadır diyor. Şimdi bir çizelim. A noktasının apsisi eksi 2, ordinatı ne geliyor? Bak 1. Şurası A noktası. Şimdi çizdiğin bu üçgenin AB kenarı x eksenine paralelse bir kere B'ye bakarsan x'i 3 ise kesinlikle A'sı 1 gelir. Başka türlü x eksenine paralel gelmez bak. Bu yüzden A'sı 1'dir. A'yı 1 verirsem eksi 2'ye 4 mü gelir? Eksi 2'ye 4 de eksi 2'ye 4 de şurası gelecekti. Bu da C noktası. Şimdi bu üçgenin alanına bakalım hemen. Taban 5 birim, yükseklik 3 birim, taban çarpı yükseklik bölü 2. Alanını istemiyormuş, pardon. Benden AC kenarının uzunluğunu istiyor. Hemen bakalım. AC kenarı şurası mı arkadaşlar? <clears throat> Pardon. C noktası eksi 2'ye 4 burası değildir ki. Arkadaşlar hemen düzeltiyorum. Eksi 2'ye 4 şurasıdır. Şurası 4 çünkü. C burası gelmiş oldu. Şu uzunluğu istiyor senden. 3 birim gelir bak. Soru 18. Köşelerinin koordinatları ABC olan ABC üçgeni aşağıdaki koordinat sisteminde gösterildiğinde AB kenarı y eksenine paralel olmaktadır diyor. Şimdi AB kenarını K'ya 2 demiş ya. K'nın pozitif mi negatif mi olduğunu bilmiyorum. Değil mi? Atıyorum K'yı şuradan seçsen 2 ne geliyor bak buradan. Şöyle geldi. B'ye bakarsan da 4 eksi K'ya 1 demiş ya hani sana. 4 eksi K'nın yine nereden atıyorum burası 4 eksi K geldi. Şu an sallıyorum. Şimdi bir de burası geliyor. Değil mi?
AB kenarı y eksenine paralel olması demek. Şimdi çizersen olmaz. Y eksenine paralel olması demek şu şekilde olması gerekiyor değil mi? Yani bunların nelerinin eşit olması lazım? X'lerinin. Bunun x'i k, diğerinin x'i 4 eksi k. 2k eşittir 4'ten k ne geliyor gençler? Bak 2. K2 ise hemen hepsini bulalım. Sileyim baştan. K yerine 2 yazarsam A noktası 2'ye 2. 2'ye 2 noktası şurası geldi. L noktası K'yı 2'ye verirsem 2'ye 1 noktası geldi. Pardon, 2 şurasıydı. 2'ye 1 noktası o da şurası geldi. Bu A'ydı. Bu B'ydi. C'de 0'a 2 noktasıymış. X'in 0, Y'nin 2 olduğu nokta C noktası. Bak şimdi ABC üçgeninin kenarlarını istiyor bana. ABC üçgenini çizdim. Sırayla bulalım. AB uzunluğu ne gelir arkadaşlar? Bak bir birim gelir. Peki AC uzunluğu ne gelir? Şurası 2 birim geldi. Peki BC uzunluğu şurası mıdır? Bak 2'nin karesi artı 1'in karesi kök 5 gelecektir. Demek ki en uzun kenar BC kenarı, sonra AC kenarı, sonra ise BC kenarıdır.